Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Şöyle dün size paylaştığım 4,5 numaralı olan şiş ile ördüğüm projeyi bu sefer 3 numara ile çalıştım ve geniş bir proje olarak çalıştım. Henüz bloklaması yapılmadı ama bloklama yapıldıktan sonraki görüntüsü şu şekilde bakın. Bloklama bu işe yarıyor örgülerimizde. İster bu şekilde kullanabiliyorsunuz, ister bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani her iki şekilde de modelinizi çalışabiliyorsunuz. Şimdi bunu ne kadar? 3 milimle çalıştım. Hemen hemen 31-32 santim genişliğinde. Kaç sıra çalışmışız modeli? 1, 2, 3, 4, 5 sıra çalışmışım modeli. Bunu size şimdi tekrardan dünkü gördüğünüz şekliyle daha küçük bir parça olarak çalışacağım. O video hoş olmamış, net olmamış. O yüzden düzeltmek istedim bunu. Yayınlamadım. Şimdi sizlerle beraber gene şu şekilde bakın turuncu renkli modeli çalıştıracağım. Bu sefer ipi içten çıkartacağım ki aynı modeli ipi kesmeden rahatlıkla çalıştırabileyim diye. Şöyle kenara alayım. Bu da şurada şöyle dursun. Bakın 4,5 numaralı şiş kullanacağım. Deminki model 3 milimlik şiş ileydi. Şimdi hemen modelimizin çalışmasını detaylı bir şekilde yapalım. İlmeklerimizi atalım. Önce kenar ilmeği olan ve başlangıç ve son ilmeği olan ilmekler için artı 2 ilmek çalıştıracağım. Burada sizler yelek, süeter, kazak ne çalışacaksınız buradaki ilmek sayısını arttırabilirsiniz. Her bir model için de 3 ilmek kullanacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane model çalıştırayım sizlere. Yani şöyle göstereyim. Bakın kenar ilmeği hariç 3, 6, 9. Yani şu kadarlık bir sırayı şimdi sizlere çalıştıracağım. Tabii bu 3 milimle çalıştığım daha toplamış bir vaziyette bloklanmamış hali. Şimdiki çalıştıracağım aynı ip ile 4,5 milimlik şiş ile çalışacağımız, arasındaki farkı net görün diye. İstediğiniz lastik uygulamasıyla başlayabilirsiniz ama bakın kasma yapmaması için ben şöyle haroşo tekniği kullandım. Bir sıracık haroşo geçirdim. O yüzden şöyle hemen bir sıra ters arka yüzü örelim. Bakalım kaç ilmeğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek üstünden siz de çalışın. Hatta mümkünse kullanacağınız projeyi benim yapmış olduğum gibi böyle iki farklı şiş ile çalışın ki aradaki farkı görün. Şimdi haroşa dişini bir diş oluşturabilmek için bu sırada da bir sıra ters örmem gerekiyor. Bu arada ilmeklerim bakın daha gelişini olmaya başladı. Çok sıkmadım. Çok sıkarsanız çünkü modeli tam çalıştıramayabilirsiniz. Eliniz çok sıkıysa normal çalışacağınız projeden yarım milim ya da 1 milim daha büyük şiş kullanmanızı tavsiye edeceğim şimdi sizlere. Şu şekilde örgünün ön yüzünde olduğumuzu varsayalım artık. Birinci sıra örgü 4 sırada bir oluşuyor. Birinci sırası bütün ilmekler düz ilmek şeklinde örülüyor. Herhangi bir işlem yapmana gerek yok. Bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüyoruz. Ben bu projeyi mor renkli olan bayan bluzunda ara ara kullanacağım. Şimdi sizlere sıralı olarak göstereceğim ama bayan bluzunda sadece 4 sırasını kullanacağım. Araya düz ilmekler atacağım. Belirli bir ilmek sayısından sonra tekrardan bu 4 sıralık projeyi kullanacağım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Örgünün ikinci sırası arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak atıyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Şimdi burası örgünün arka sırası ve ters örgüyle örgümüze devam ediyoruz. İkinci sıra. 4 sırada bir örgü kendini tekrar edecek. Şimdi biraz daha yakına alacağım. Daha net görebilmeniz için. Çünkü 3. ve 4. sıra aslında bizim modelle daha çok iştirak edeceğimiz alan. Bakın birinci ve ikinci sırasını tamamladım. Şu şekilde biraz daha yakınlaştıralım ve netleyelim. Evet. Şimdiki burada yapacağımız işlem, ipi de arka tarafa alayım ki daha net görebilin. Şu şekilde. Kenar ilmeği ve son ilmek modele dahil değil. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında her 3 ilmekli işim olduğu için şöyle 3 ilmeği gösteriyorum. Önce birinci ilmeği düz ilmek olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum buna. Bu ilmeği düz ördükten hemen sonra bir tane arttırma ilmeğim olacak. Düz ilmekten hemen sonra. Devamındaki iki ilmeği sola yatacak şekilde ikisini birlikte alıyorum. Burada eksiltiyorum. Çünkü biraz evvel ne yaptım? Arttırma ilmeğimi hazırlamıştım zaten. Önce arttırdım, şimdi kesiyorum.
Şu şekilde. Şöyle bir görüntümüz olacak. Bu birinci model. Geliyorum ikinci modele. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum. 3 model anlatacağım diye belirtmiştim yan yana. Bu ikinci modelimiz. İkinci modelimiz de tamam. Devam ediyoruz. Üçüncü modele geçtik. Bir düz. Bir tane arttır. İki ilmeği beraberce sola yatacak şekilde al. Kes. Kenar ilmeği de ön sırada olduğum için düz ilmek olarak örüp bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Örgünün üçüncü sırası ön yüz. Şöyle netleyelim biraz daha. İpimizi de çekelim. Arka sıraya geçiyorum. Örgünün arka sırasına. Ters ilmeğimi olarak aldım. İlk ilmeğimi. Daha sonrasında ipimi karşı tarafa geçiriyorum. Şu şekilde bir tane ters ilmek karşıma çıkıyor bakın. Bu ters ilmeği burada düz ilmek olarak örüyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Devamında bir tane arttırdım. Arttırma ilmeğim birinci ilmek, yanında da bir tane ters ilmek var. Bu ikisini birlikte düz ilmek olarak örüyorum. Hem arttırıyoruz hem eksiltiyoruz aynı sırada. Ama önce arttırma ilmeği, sonra eksiltme. İki ilmeği birlikte aldım. Bakın tekrar devam ediyorum. Ters ilmek, bunu düz ilmek olarak ördüm. Bir tane arttırdım. Ön sırada arttırma ilmeğim, arka sıradaki ters ilmeğimle ikisini birlikte aldım. Tek ilmek olarak ördüm. Bir düz, bir arttır, iki ilmeği beraber al. İlla ki arttırma ilmeği önde olacak. Tekrar kenar ilmeğini ipin yönünü değiştirerek ters ilmek olarak dördüncü sırayı da bu şekilde tamamladım. Ön yüze geçiyorum. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı ama tekrarlı bir model bu. Birinci sıradaki işlemin aynısını yapıyorum. Neydi birinci sıra ön yüz? Bütün ilmekler düz ilmek şeklinde örülüyor. Herhangi bir işlem yapmadan bakın. Ajur ilmeği şu şekilde örülüyor ki ajuru geniş çıksın. Bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak örüyorum. Örgünün birinci sırası ön yüz. Şu şekilde. <clears throat> Örgünün ikinci sırası arka yüzde bütün ilmekler ters ilmek olarak örülüyor. Şu şekil.
Tekrar ön yüze geliyorum. Örgünün 3. sırasına geliyorum bakın. 3. ve 4. sırasında model kuruyoruz biliyorsunuz. İlk ilmek ve son ilmek modele dahil değil. Kaydırmalı bir model değil. Her zaman için aynı işlemi yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım düz ilmek olarak. İkinci ilmeği düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeği sola yatacak şekilde kestim. Tek ilmek. Bir düz, bir arttır. İki ilmeği beraberce ör, tek ilmek. Bir düz, bir arttır. İki ilmeği beraberce ör, tek ilmek haline getir. Bir tane kenar ilmeğini düz ördüm. Arka sıra dördüncü sıraya geçtim. Bakın. Aynı model, aynı ip. 4,5 numaralı şiş de böyle duruyor. 3 numaralı şiş de böyle duruyor. Bloklanmamış halleri bunlar. Tekrar örgünün arka sırasına geldim. Kenar ilmeği arka sırada ters olarak aldım. İpimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek konumuna. Ters ilmekli olmasına rağmen bütün ilmekleri düz ilmeğe çevireceğim. Bir düz, bir arttır. Bakın arttırma ilmeğim önce, arkasından ters ilmeğim, bunların ikisini birlikte aldım. Tekrar bir düz, bir arttır, iki ilmeği beraber al, bir düz, bir arttır, iki ilmeği beraber al, tek ilmek, bir tane ters ilmeğim var. Hemen şöyle birinci model, ikinci model ve üçüncü model için artık ne yapmam lazım? Ön yüzde bir sıra düz, arka sırada bir sıra ters ve tekrardan üçüncü ve dördüncü sıralarda modeli kurmam gerekiyor. Şöyle yan yana bir daha getirmek istiyorum bakın. 3 milimlik şiş ile 4,5 milimlik şiş ile ikisi de aynı ip, ikisi de aynı kurulum. Ne kadar farklı duruyor. O yüzden bir projeye başlarken lütfen iplerle ve şişlerle şöyle küçük bir çalışmalar yapın. Hangisi daha çok içinize sinecekse, istediğiniz olacaksa onu kullanmanızı tavsiye edeceğim. Hepinize kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu modeli nerelerde kullanacağınızı bana yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın.